Suriye'de bu gece yarısı başlayacak ateşkese saatler kala çatışmaların şiddeti arttı. Şam'ın doğusu, Humus kentinin kuzeyi ve Halep'te gerçekleşen yoğun hava saldırılarının Rusya ve rejim güçleri tarafından yapıldığı ve muhalifleri hedef aldığı belirtildi. Yoğunlaşan çatışmalar ateşkese uyulması konusundaki endişeleri de artırdı.
Конечно, никаких стопроцентных гарантий никто дать не может, но есть очень серьезные основания вот этот позитивный сдвиг закрепить и сделать устойчивым.
Elbette ateşkese uyulmasına ilişkin hiç kimse %100 garanti veremez ama bu olumlu adımın kalıcı olacağına inanmak için elimizde ciddi nedenler var. Ankara'dan gelen açıklamalar ise Moskova'dan daha temkinliydi.
Can Dündar ve Erdem Gül'e ilişkin olarak.
Gelmektedir. Şu ana kadar rejim bu tür müzakereleri, daha önce hatırlarsanız Viyana görüşmelerini, Cenevre görüşmelerini hep daha fazla zaman kazanmak, mevzi kazanmak için bir araç olarak kullandı. Umarız bu sefer farklı bir netice ortaya çıkar ama sahada kötüye giden gidişat maalesef bu konuda çok da umutlu olmamıza imkan sağlamıyor.
Zayıf umutlarla beklenen ateşkes öncesi artan hava saldırılarında Suriyeliler hayatlarını kaybetmeye devam ediyor. Kızılhaç insani yardım araçları harabeye dönen Humus kentinde yaralılara insani yardım ulaştırmaya çalışıyor.